Bugün sizlerle çok kötü bir haberim var. Hesabım çalındı. Dediğim gibi hesabım çalındı arkadaşlar. Kendime yeni hesap açtım. YouTube'dan araştırdım. Nasıl sıfırdan başlayacağım diye ve biriktiriyorum. Öyle biriktireyim diyorum. Vallahi ne yapayım. Elmas kapıcıya kodla bir gireyim ücretsiz. Ne varmış jeton katlayıcı en sevdiğim. Evet, gördüğünüz gibi hesabım çalınmıştır. Bakın. Evet, ben bunu almak istiyorum. Öbür hesabımda bu vardı. Tara vardı. Sprout vardı Allah'ım öbür hesabımda. Ondan sonra ondan sonra Cuma Pen, Piper, J K P'nin onların hepsi vardı zaten. Ondan sonra Bo vardı. Tik alacaktım. Bu kadar işte. Kısmet böyleymiş. Hesabım çalındı. Çok kötü bence. Çok güzel bir hesabımdı. Çok güzel hesaptı ve artık ne yapalım, yeniden başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar, annemin telefonunda Supercell'e bağlanıyorum. Diyor ki başka biri bu e-postayı kullanarak bağlanmayı denedi dediği için bağlanamadık ama ben bir yerden bir şekilde bağlanmaya çalışacağım ve o hesabımı bu, bu, bu yani kendi telefonumda kullanacağım. Yani bence de kullanmalıyım da. Şunu alayım ben ya, sen orada nesin böyle? Neden ulti attın ki ben şimdi? Ben can az da ölecekti ama neyse. Vur bakayım ona, aferin. Bak pam, bak yine. Arkadaşlar bu arada ben birazcık iyi oynuyorum. Ondan şimdi bunlar hep de düşük kupa ya. Benim hesabım çalındığını da bilmiyorlar böyle. Aslında çok güzel de bir hesabım yoktu yani. yirmi bir, yirmi bir karakterim vardı. Karakterim vardı. Bunlar düşük kupa olduğu için hemen ölüyorlar. Bir de çok saklanıyorlar. Abi. Bütün çalılıklardan adam çıkıyor. Bak sana kullanmam ben. Sana kullanacağım, başka kim kullanacağım. Allah belanı versin Rosa. Yine nasıl atlattın onu? Şş. Vur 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 vur. Vur. Oo, aldım aldım aldım. Piu. Bunu da aldım. Çok iyi yaptım abi. İyi aldım ama. Harbi iyi aldım.
Uf, evet, koronadan zaten hiçbir yere çıkamıyoruz. Ama bize yasak kalacak. Oğlum ben neden çok bulaşıyorum herkese ya. Neyse maç. Evet. Böyleyiz. Yıldız oyuncu. Olacağım zaten. Kaç kişi öldürdüm. Zaten Onur. Evet tam altmış. altmış on daha yetmiş. Gelmiyor. sekiz, dokuz, on. Ne zaman alacağım yarın? Yarın bir kutu. Yarın bir kutu geliyor. Güç puanı da var. Ne kadarmış bu güç puanı? yirmi beş. Ben Jesse'ye kadar biriktireceğim ya. Yoksa ben biriktirmeyi hiç sevmem. Direkt açasım geliyor. Direkt abi. Ama biriktirmekte de iyi iş var yani. Yoksa vermiyor. Bak yine savaş topuna. Arkadaşlar yorumlar yazın ya. Biz hangi haritaya girelim? Ben savaş yani hesaplaşmayı çok severim. Ama hep savaş topuna giriyorum nedense. Çünkü savaş topunu da çok seviyorum. Sevemedim alan. Daha inşallah bu hesap da onun gibi sproutlu taralı maralı bir hesap geliş çıkar yani. Pişman olmam en azından. Aslında çok üzüldüm yani hesabım çalınmasına. Çok güzel hesaptı. Harbi çok güzel hesap. Bayağı bir emek verilmiş. Ben o hesaba ne kaç para yatırdım o hesaba ya. Allah'ım ya. Ama ya seksen doksan lira yatırmışımdır o hesaba ya. Aha Spike'ın fotoğrafı. Gizem buldum. Dur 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 dur. Çok büyük gizem buldum. Oğlum durun durun, gizem buldum. Bak oğlum gösteremiyorum neden. Şimdi gol atayım göreceğiniz. Şunu bir alayım. Bakın Spike'ın görüyor musunuz? Spike'ın fotoğrafını. Hişam neden bir şey vermedin? Jeton. Şöyle hesaplaşmaya gireyim bari. Biz hesaplaşma. Lan bir susun lan. Kuşlar bir susun ya. İki tane kuş gelmiş yan yana. Zır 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 kafamın etini, başımın etini yediler. Allah'ım bu ne? Bunlar ne böyle? Bunların ben hesaplarına bakmam lazım, bekle. Bunlar kim böyle? Ama daha çıkmaz neyse. Abi onlar ne öyle ya?
Şeyle güzel oynardım. Ne oldu ya? Şunu bile alır mıyım bunu? Alırım ya. Alırım. Lan El Primo. Lan manyak herif. Salak. Salak. Allah'ım bu ne? El Primo ne bulaşıyorsun sen bana? Bırak öldüreyim işte koltuğu. Ne bulaşıyorsun bana? Bende ne var? Shelly'yi alamam bak. Hiç kimseye bulaşmayacağım. Oğlum kutu da yok ki. Yük toplayak. Nasıl harita bu ya? Ne bolluk kıtlık yok lan. Bolluk kıtlık daha geçen dün, dün müydü? Oğlum bir öl sen de. Allah aşkına bir öl ya. İyi kaçtım ha. Mermi geliyordu. Son anda kaçtım şuraya. Şunun arkası. Arkadaşlar bunu açınca yarasalar çıkıyor değil mi? Mortis. Bu haritada bir gizem bulabilir miyim? Sadece bir tane gizem var bu haritada. O da şu. Aa Barley mi? Tamam alırım. Barley'i alırım kolay. Bebek işi. Bak dörtlük hem de. Allah'ım. Burada ne işim var lan? Sen alamaz mıydım? Tabii ki de alacağım yani. Allah'ım bu ne? Evet. Abi. İşte bu ne konuşuyorum ben salak salak. A F K sandım. Lan. Oğlum küfür edeceğiniz bana. Küfür ettireceğiniz bana. Allah'ım lan oğlum bir kere kazan. Ne oldu ya? Şeyle hiçbir şey alamıyorum. Oğlum ben şeyle neler yapıyordum ya. Ne oldu bugün? Kim beddua etti? Bak şöyle bir vurayım alıyorum zaten. Bak. Bak Poco ben senin. Oyun bana küfür ettirecek bak. O kadar çok küfür edesim geliyor ki. Lan sileceğim bak bu oyunu zaten. Şu P U B G'ye başlayalım. Bu ne ya? Düşük kupaları hiç sevmiyorum. Bak bak bak. Allah'ın belaları. Allah'ın belaları. Allah'ın belaları. Oğlum çift giriyorum ben ya. Bu ne ya? Allah'ım ya. Bugün kim beddua etti bana ya? Neyse adını koymuş. Ne biçim ad? Düzgün isim koy bir dakika.
Git şunu sen öldür. Ben öl ben öldüremem. Bir vurayım şöyle ultiyi gitsin o. Şu El Primo'ya bak şimdi. Oğlum bak bizim Daryl ölme. Ölme. Ölme bak. Yine ölür şimdi bu salak. Bak nereye gidiyor salak. Geri zekalı. Yok abi ya. Bu da işe yaramıyor. Yok ya. Nasıl bir oyun bu Allah'ım. Shelly ya. Neler yapıyorsun sen Shelly? Ne geldi? Crow geldi. Oha anasının nikahı. Oğlum bu ne, Crow geldi lan efsanevi. Olan düşük kupa gelmedi. Oha belki de düşük kupadır da yani. Bir şey diyeceğim, belki de düşük kupadır ama. Olabilir yani düşük kupada Crow çıkartana mesela Y B C'nin kardeşimdir Ebrar var ya. Sandy çıkardı ya daha kaç kupada. Valla o kupalarda Crow çıkarmıştı. Ne olacak? İyi ki de Crow geldi. Şansıma şansıma neden tüküreyim ki şansıma? Vay Crow baba adam nasıl yargı dağıtıyor. Helal lan sana. Sevdim seni Pikachu. Sana neden Pikachu diyorum ben? Vay benim Crow'um ya. Crow'um benim. Canım benim. Bir tane El Primo'ya sıksan gidiyordu ama olsun. İkinci olsun olalım ya. Ne oldu? Senin canın sağ olsun lan. İyi oynuyorsun. X, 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 Lois. Değişik değişik adlar koyuyor bunlar da. Neyler bunlar? Hackerlar. Pşu. Çık çık. Bak, ulti yapmasa alırdım ha. Aferin Crow. Ama kilimi çaldı ama olsun. Olsun. Helali be. Crow'um benim. Oo, yüz de şey verdi. Tamam. İşi bulduk biz. Bayağı bir iyi olduk. İyileştik. Haydut Colt Maydut Colt geldi değil mi? Aha da bu da geldi. Bak oranlarıma baksam. Abo Ender çok yüksek la. Büyük kutuda onda da yüksek. Ama efsanevi aslında efsanevi çok düşük değil ya.